Kanka harbiden bu ses ne amına koyayım ya. Bu çocuk niye bunları ayarlayamıyor ya? Hah. Belli yaptım.
Ooo, iki oldu iki.
Kıskacı aldı, yardım edin. Orospu öldürecek beni.
Beyler.
Canımı yakıyorsun. Kılıp bu kadar.
Bekir'i çağır, Bekir'i.
Ölene kadar. Sen N T V'de ne konuştun?
Geçmişim var anlat dediler, YouTube nasıl gidiyor dediler. Onları anlattım yani.
Senin geçmişini... Hadi sen ekibimize gurur verici bir şey yaptın. Bunların Tiesto Tayland konserinde ne işi var?
Tiesto Tayland. Adeli Bey seviyoruz Meto.
Yani ne içtiğiniz belli değil, o konserlere giden benim arkadaşın oğlu gitti. Düşünmek istemiyorum. Oğlum Hamza sen niye dişini kasıyorsun?
Sinirden abi herhalde.
Lan senin saçın kanka. Sen neyine güvendin orospunun?
Sporcuyum.
Ben ekibimiz. Şunu da çek de maç yakın, meşaleleri yakın.
Ay, yeni forma çıkarmışlar lan.
Sneakers'a çevirmişler. Naylon.
Ayağım çarptı. Vallahi ayağım çarptı.
Vallahi ayağım çarptı. Ev mi alsak bugün ya?
Ay.
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün anneme ev alıyorum lan.
Hadi bakalım.
Ev... Oğlum.
Lan lan lan. Oh, harbi vurdu.
Lise kavgası gibi bu da koşuyor kamerayla.
Bak ben annen yaşındayım.
Tamam dur. Onda bir şey yok kanka bu. Oğlum bu burada kalacak ömrünün sonuna kadar. Biliyorsunuz ki ben evlendikten sonra annemle yollarımız ayrıldı. Onu Tekirdağ'da bir huzur evine yerleştirdim ve çok iyi bakılıyor. Efendim? Ha bunlar gel gel abi. Malzeme alacaklarmış da arabada.
Yolluk al işte, al yolluk al işte.
Adamın arabasını mı yağmalıyor? Efendim? Abi malı yüklesin, videoyu anlatacağım. Ya da şurada anlatayım ya. Uzun bir süre daha ev almayı düşünmüyordum aslında ama geçen Uzigil aradı.
Adam olsan.
Deyince benim hatlar balatalar koptu. Dedim ki artık vakti geldi. Hatırladın mı Furkan abi?
Bugünün hayalini kuruyorduk hep. Hatırladım.
Abi dediğimiz adama bak.
Yapma bak yap. Amına koydum.
Harbi araba vuracak bak, çekil şu yoldan. Terliklerime bak, şoparistanlı gibi. Abi nasılsın? Korna bas.
Şikayet geliyor içeriden, aracı çekmeye mümkün mü?
Kamil Anar Kuzey
Park kapı giriş olduğu için buraya park etmek yasak.
Beni niye kabul etmeniz abi?
Niye kovdun lan beni? O da sizin probleminiz. Park teslim mal almıyor olabilir.
Kalitesiz mal almıyor olabilirler. Mal benim ya. Oğlum benim normal şartlarda saldırmam gerek. Niye bu sözlere boyun eğer bir adam oldum?
Eskiden böyle değildi. Şimdi ne oldu?
Tamam. Öyle de geçiyor. Lafı daha da fazla uzatmayayım. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız, daha fazla ev almamı istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanalda abone olmayı unutmuyorsunuz. Alacağımız ev Tekirdağ'da olduğu için iki saatlik bir yolculuğumuz var. Yolculuk esnasında da eğleneceğiz. Size tatil anılarımı anlatacağım falan. Çok da umurunuzda değil mi?
Dedim oğlum siktir olup gitti.
Yapma oğlum insanlar.
Amına koyayım derse
İki tane hanımefendi amına koyayım dedi mi dedi?
Evet dedi. Ben bu çocukluğu biliyorum amına koyayım yaptı böyle.
Kadınlarla konuşmayı biraz öğrenin. Narin konuşacaksın ama.
Siz yapamazsınız.
Evi çok uyguna bulduğumuz için şimdiden gidip başkasına kaptırmak istemedim. Birisi
Tekirdağ bura. Ya Kangal Avcısı sen videoyu nasıl izliyorsun amına koyayım? Adam dedi ki Tekirdağ'a gideceğim dedi. Nereden anladın ya?
Ölmüş Hacize mi ka öyle yani patlaktan bir ev düştü bize.
Katakulliye geldi.
Oo. Vefa beni keten. Her bağırdığımda biriyle göz göze geliyor. Bir süredir videoda gelmiyorduk. Muhabbet ediyorum. Rahatsız olmuyorsunuz değil mi? Bunları da yolda konuşacağız. Çok fazla anım var. Birini şimdi anlatayım. Yüzüyorum denizde. Benim bu parmak kanca gibi ya. Küt dedi balık. İnanmıyorsunuz şu an. Komik olsun diye söylediğimi düşünüyorsunuz.
Öyle.
Öyle zaten. Hem işlerimizi hallettiğimiz hem de eğlendiğimiz bir video olacak ama biz gidince şuradaki teyze bağırmasın.
Ne diye?
Ne olur artık dönün şu mahalleye.
Eğer abi motoru aldı ya.
He.
Bana verse de Mart'tak yapsam o motorla ya.
Ne demek oğlum, böyle bir hayal mi olur? <laughs> Bangladeş'teyim. Burada araba yok.
M G G ne ya? Kamera ne oldu? Gitti geldi mi biraz önce? Bozuldu bu ya. Vallahi bu var ya iyice gitti bu kamera. Yeni aldık bir daha.
Değiştirmek lazım. Bin.
Neyse dört yüz bin lira kamera alalım o zaman.
Ama market var.
Aynısını İstanbul'da da yapacağız.
Amına kodum.
Bak cidden seni var ya.
Can şu adamı döv, sana on bin dolar vermeyin. Ben mister Beast'in Türkiye'siyim. Küçücük çocuk o.
Bako yapma oğlum.
O cesaret yeter zaten. Çocuk çantayı çıkardı ve gard aldı.
Abi senden özür dilerim.
Şöyle bir kahve iç. Dövemedim çünkü. Ben ağzını burnunu kırmanı istedim. Peki fotosuna!
Bu Bone'nin istediği Doblo mu?
Evet ya.
Hala işte bu.
Kanka çok güzel.
Ne kadar lan bu Doblo?
yedi yüz elli mi?
Ya bir adamın hayali niye Doblo amına koyayım?
Oğlum harbi niye Doblo?
Oğlum adamı.
Kedi he pardon.
Ya Volkswagen kedi var.
Bu da olur değil mi Bone senin için?
Ya bu da olur, bu da olur, bu da olur.
Sen bu tarz araba mı seviyorsun?
Ama evet kanka çok keyifli ya.
Doblo istemiyor muydun?
Vay amına.
Alo Türkiye'ye gelmiyor.
Gelmemiş o.
Getirtiriz.
Niye bu?
Okey oğlum bu mu? Harbi mi diyorsunuz ya?
Niye bize bakıyorsun? Sola bak.
Ne?
Sola bak sola. Amına koyayım. Tekere bak. Herkes bize bakıyor.
Sana biz abi yaptık oğlum.
Eyvallah oğlum, o denir mi araba süren adama ya patlar. Kartal güzelse sebebi ben miyimdir bey? <laughs> Annemin hiçbir şeyden haberi yok, ona da sürpriz olacak. Ama akıllı kadın bak, millet çeyrek alırken o beni doğurmuş. Hani en büyük yatırım. Biliyorsunuz her farklı arabaya bindiğimde tanıtıyorum, bak cam tavan var ticaride. F bir vites var. Her şey dokunmatik.
Burada ne var? Buna basacağım. Buna Basınca...
O ne?
Lan ne yaptın?
Ne oldu?
Kanka.
Acil durum şeyine bastı geri zekalı ya.
Oğlum kapatsana nasıl?
Tamam.
Ne, beni mi fırlatacak? Arkada durumlar nasıl?
Koy buraya tık, dizini filmini izle.
Duamı da ediyorum kardeşim.
Bu ne bundan Allah'ım bizi gezdirirsin amına koyayım bundan.
Rahat bir yolculuk yapmak için Yatarak gideceğim.
Bununla bir kamp yapılır var ya.
Öyle mi? Tamam. Evet.
Hazırız. Lan araba kendi gidiyor. Direksiyon dokunmuyorum.
Bunu da mı yaptın?
Ananı
Bak şeritten çıkıyorum ya. Şu şeride doğru gidiyorum. Güveniyorum. Çok da güvenmeyeceğim.
Ekip arabası.
Başkan bir şey söyle.
Sözüm olsun. Bunlar böyle beni alkışlaya alkışlaya sikiyor ama. Bu videoyu çekme sebeplerimden birisi... Ay.
Sebeplerimden. Sebeplerimden.
Sürekli videolarda başardım anne diyordum. Neyi başardın oğlum <laughs> diyor arayıp arayıp. Göstereceğim sana anne. Look mom, I can fly.
Nereye girdik?
Oha, tırların oraya girdik. Vay salak.
İlla girecek bir yer vardır.
Alsana şu ağaçların arada.
Park etsene şuraya ya. Nereye?
Benzini buradan mı hortum mu
He.
Orospu çocuğu.
Uzaktan kontrol.
Bidonla alıp alıp. İyi misin? İyi misin? Benzin almak için ilk dinlenme tesisimizde duruyoruz.
O adam geri gidiyor.
Kadın işte daha kötüsü. Adam olsa görürdü zaten.
Bak.
Ferrari'nin iş mi var lan sağ tarafta?
Hani nerede?
Kamyon bile Ferrari.
Furkan kapı kapı.
Furkan?
Derken?
Furkan dedi sana. Oğlum Furkan ne izliyordu kamyonu? Saygı bir gecesi mi düzenleyelim şimdi Hamza için? <laughs> Gelsene bir kardeşim. Ama ben sana hiçbir şey demiyorum o tişörtten dolayı.
Eyvallah.
O tişört ne ya?
Çünkü ya bu utandım. Kanka bir bırakın, çocuk gibiler ya. Çocuk gibiler. Bak bak cama tükürme. Benzin sırası bekliyoruz şu an.
Abi artacak ya. O yüzden.
E bugüne kadar da artıyordu. Hiç inmedi ki zaten, bu nasıl bir sebep?
Tuvalete falan gireceğim mi?
Neyi düşünüyorum, var mı yok mu?
<laughs> Hayır, çok saçma. Rain Man'e sorulan soru gibi.
onuncu yıl marşı mayo ile söylenir.
Bu arada bu video uzun olabilir. Umarım özlemişsinizdir beni ya. Neler yapıyorsunuz?
Neler uğraşıyorsun seni daha çok merak ediyorum.
Sabahtan beri de burada bekliyoruz. İt oğlu it gibi yani. Hiç kimse bakmıyor, doldurmuyor. Şunu alayım mı? Abi beklemesin, sıra oluşmasın diye yalan söylüyor.
Pompaya bak.
Dayı bidonla mı veriyor? Ne demek? Tabi dolmaz.
Aa bak Mertcan var da burada.
Çubuk kırık, susamlı.
Tamam hadi.
Bana şey alabilir misin? Bir kilo pırasa.
Kaç atıyor?
He?
Kaç atıyor benzin? Full.
Kaç atıyor?
beş yüz beş yüz giriyoruz kanka.
Abi şimdi geldim başlarım. Bozar mı chat sizi? Furkan yeni gelmiş. sekiz dakika izlemiş zaten.
Hava kararmış olacak büyük ihtimal ama evde elektrik varmış.
Ne demek sen o zaman izlemeye başla, sonrasına doğru gel hadi. Gel, yayını geri al. İzle oradan gel. Yetiş bize.
yirmi iki bin, ay yirmi iki bin diye okudum lan şunu.
Orada yazıyor zaten. sekiz numara desen yeter.
sekiz numara. Kart mı nakit mi abi?
Kart.
Buradan çekerdik.
Buradan çekiliyormuş. Benim Red Bull'u sen içtiysen helal olsun. İçmediysen. İçecek mi bunu? Ciddi mi diyor? Vallahi çekeceğim. Ciddi diyor. Abi. Red Bull'u açaksana benim Red Bull'umu. Hadi hadi. Lan geç kaldık hadi.
Yayın geri alınıyor mu? Oğlum var ya yayın şu an. Ya chat.
Yayın geçmişi var.
Abi yayın geçmişi var ya ya.
Al al al. Abi yola bak. Al al al. Al al al.
Ye ye amına oğlu. Tekirdağ sokağın lezzetine iner mi? Anlayacağınız vlogistan tarzında bir video olacak. Siz de seviyorsunuz mu? Eğlenmeyen varsa da hemen Troll Osman geldi.
Haydi o zaman ev almaya gidiyorum.
Anlıyorum Troll Osman.
Niye köprüden geçiyoruz ya? Tekirdağ'la bizim aramızda nasıl bir deniz var ki köprü aşıyoruz biz?
Avrupa yakasına yeni geçiyoruz üçüncü köprüden.
Bence biz yanlış gidiyoruz.
Lan o adam gibi hissediyorum.
Köprüden ne işimiz var ya?
Kafa çok karışık arkadaşlar. Bak burayı da admin toplantısına çevir. Yolculuk varsa Furkan bir yapsın şovunu, N T V'ye benzemez.
Hadi aynı yolculuk.
Susam geldi kulağım.
Ya şunu darla ya. Kanka
İçecek bir şey de yok ki, Red Bull'u verdik adama, ağzım kupkuru. Kamera açık olmasa zaten vermezdim. Size şov yapacağım diye Red Bull'umdan. Madem yoldayız bir anımı da anlatayım.
Anlat lan.
Anamı anlatmam ama anımı anlatayım. Sema Hande Yener'i kıskandı.
Ebelik omuz.
<laughs> İnanılacak bir şey değil. Hande Yener sahnede sohbet ediyordu. Cevap verdim diye suratıma bakmadı bütün gece.
Yenge yakışmadı. Bu ne tepki verelim amına koyayım? Bir şey söyle, Tiesto'ya gittiniz diye laf atıyorsun. Hande'nin konsere takılıyorsun.
Oğlum Tiesto senin cebine beş lira para koydum ya.
Hande senin cebine para mı koydu?
Take onion dedi ya.
Testo ne amına koyayım ya?
Tiesto, Tiesto.
Ne o?
D J Tiesto var ya.
D J İbra.
Şarkılarını aç bilirsin kanka.
Ya moruk bizim Tiesto'yu bilmiyor musun amına koyayım ya?
Maç maç şarkı.
Bakayım mı bir ya?
D J Tiesto.
Ben başta Tiesto dedim, ben gerçek Tiesto.
Böyle bilemezsin ki.
Bilmiyorum.
Buna baksana kanka adam
Ya bu Discord'da ne oluyor ya?
Kalmış da kurban olayım şu kenara çek daha. Bak bak yavaş da bak kapıyı açacağım.
Lan açma kapıyı. Oğlum açma, yüz seksenle gidiyor. yüz seksenle. Açma oğlum, düşeceksin. Bana tutun öyle aç. Tutun.
Nasıl açacağım elleri?
Son haber bizi bekler.
Of ama bir şey değil mi? Bir havadar bak bir daha.
Yapma ama. Ev sahibi olamadan öleceğim. Siz de iş yapanın anasını s**eyim. Tuzu almadınız mı? <laughs>
Beyler nefesinizi tutsanıza.
Niye?
Çıkana kadar tut. Bırakamazsınız.
Nefesini tut ve de son günü yaşa.
Açan. Oç. Kıpırdayan gay.
Ben geyim desem de bu halk buna inanmaz. Onun rahatlığındayım ya.
Oğlum Bir tane mister Beast diyalog var. Çocuğu olmasına rağmen travesti çıktı ya.
Travesti? Jimmy yanındaki adı ananı ne çıktı o?
Hem p***li çıktı hem şey çıktı.
Travestinin teki çıktı kanka.
FETÖ'cü çıktı mı? Sohbet edelim ha. Bak ne güzel bir konu açtın. Ne olmuş?
Aslında mister Beast'in her şey yalanmış kardeşim.
O ne demek?
Kimseye de bir şey vermiyormuş.
Şaka yapıyorsun.
Çocukları kumara alıştırıyormuş.
O zaman ben şu an daha öndeyim çünkü ben veriyorum. otuz bin lira. Bunlar kesin mi kanka?
Kesin kanıtlı.
Gördün mü? Baho'dan.
Ben günahını almıyorum Jimmy, sen bana bir D M'den yaz.
Ekipten atıldı o. Şimdi
Bak öyle bir durum gerçekten varsa atılması normal. Bizim adamlar, bizim çocuklar yorumlarda Bekir'in atılmasını istiyor. Caner'e yumruk attı diye. Ulan Caner'e yumruk atmak sünnettir lan.
Ananın amına.
Ben hadi size bir fıkra anlatayım, ortam yumuşasın. Boş ver Jimmy'yi.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin.
Biz kahpe olmayacağız. Bir gün Temel'le Dursun gidiyor. Dursun da diyor ki ya Temel ben diyor malım.
Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum. Ananı sikeyim. Mal şey yapılır mı ya?
O bir tane oyun vardı ya, sıfır geçince puan veriyordu.
Traffic Rider oynuyoruz amına.
Onu boş ver. Vantilatör açmışlar bu havada.
Allah'ım bu yolculuk bitmeyecek.
Oğlum Bekir'in şakaları harbi Rami gibi ya kanka.
Biliyorsanız ama söyleyin, beni geyik gibi konuşturmayın. Dursun demiş ki ya Temel benim hani zeka geri, bunda utanılacak bir şey yok, bana yardımcı ol. Temel demiş ki tamam Dursun demiş, gel senle hamsi yemeye gideceğiz, orada çözeceğim ben senin işini. Ha. Gitmişler, Temel yiyormuş balıklı hamsini, kılçığını Dursun'a veriyormuş. Dursun da yiyormuş, vardır bir bildiği. Veriyor yiyor, veriyor yiyor, veriyor yiyor, veriyor yiyor, veriyor. En sonunda Dursun diyor ki la Temel diyor.
O mamaları tek başına yiyemezsin. Anası babası belli olmayan.
Kılçığı yiyorum da diyor, niye yiyorum? Temel de diyor ki bak.
Bak ne?
Ne anlamam gerekiyor ya?
Bak. Ay, zeka geldi. Oğlum ayıkıyor hani diyor. Ben diyor niye kılçık?
Bagaj sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Hamza. Ben Tufan. Arkada çok acı çekiyoruz. Bayağı. Kafamızı şuraya vurup duruyoruz.
Arkada B D S M mi var? Fenasal seviye.
Onu sikeyim.
Oha.
Yavaş yavaş.
Hala bakıyor. Nasıl bir geliş ya? Adamlar bak, adamlar da sinirli. Gördüğünüz gibi gün batımı oluyor şu an. <laughs> Çok bir lolcu ilk kez dışarı çıktı. Sıkıntı yok, yarın yine doğacak. Rahatta kalın, hep olan şey. Panik yok.
Ünlü olmak kolay değil.
Arka koltukta kıza saksıyı bastınız.
Bak.
Teferden bir araba.
Ne oluyor ya? Olabilir kanka.
Çok da sikimde.
Doğu Demirkol Kinetics ayakkabıya benziyor mu benziyor?
Dükkana kuş girdi. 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 Dükkana kuş girdi.
Ve bunu yüz elli bin kişi birbirine gönder. Aa, geldi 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 geldi. Şu uçağın içinde yemek yiyeceğiz. Caner soldan sürekli darlıyor zaten. Kanka geçtik mi? Geleceğiz, yiyeceksin yemeği. Sus. Oğlum bu yasal mı böyle buraya? Herkes koysun. Burası çok pahalıdır beyler. yedi kişiyiz. Bir ev parası da buraya bırakmıyor. Gördüğünüz motorlar mukavvadan yapmışlar. Paket gibi duruyor karton.
Ne?
Ekibi ne zaman götürüyorsun?
Nereye?
Buraya.
Ha, biz gidiyoruz da bu tarz yerlere seni çağırmıyoruz kanka.
Eyvallah kanka.
Köftelerimi yiyeyim beyler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şu an için bir yeriniz var mıdır?
Uçağımızda var efendim.
Gerçekten. Konsol oyun gibi bildirim geçmeme gerek var.
YouTube'da canlı yayın, hep ses gördü canlı yayın gelecektir.
Tuvalet var mı uçakta?
Uçakta yok efendim.
Nerede? Burada mı? Şaka yapmaya kalkarlar, onu kaldırmaya çalışırlar. O uçağın şakası olmaz.
Köfte yemek zorunda mıyız? Sen niye herkese köfte ısmarlıyorsun zorla?
Abicim Tekirdağ gelmişiz, köfte yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz ama?
Belki ben belki antrikot yiyeceğim.
Eray bu videoyu çekelim mi lan?
Efendim?
Bu videoyu çekelim götüreyim seni buraya.
Kanka biz gidiyoruz da sen sensiz. Amına koyayım olmadı ya.
Kanka, Gelme, amına amına koyayım gelme.
Ben o hesabı ödedim ama burada bir lira hesap ödemeyeceğim. Elimi yıkamayacağım. Açıkça söylüyorum.
Hayır yıka şu elini yıka. Adam taşhane böyle böyle.
Kankacım öyle yenir zaten Tekirdağ köftesi.
Neyse tamam.
Yattır baba. Buraya kimse oturmamış. Bir tek biz yani görgüsüz gibi geldik. Biz burada bir yemek yemek istiyoruz. Hepimizi köfteyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz.
yedi. yediyiz.
Sen yedi tane köfte.
Ben la bak benim.
yedi tane köfte. Tamam.
yedi porsiyon.
Ice limon.
Ice limon. Ben cam kenarına oturmuş.
Sorsana bana bir soru.
En çok eleştirilen yönlerinizden bir tanesi.
Niye girmediniz ya?
Kalkar malkar.
Where are you from?
Niye çekmiyorsun oğlum?
Abi Hint mi dedin, neyin çekim adam böyle geliyor.
Tamam da adam Hindistanlı gibi amına koyayım.
Adam benim sesi sahibi
dayak yiyecek. Ne görmeyi bekliyorsunuz ki? Lan bu ne yer yer tuş. Tamamen gerçek değil mi şu an? Sedon'un ablası hostes, onu çağırın çabuk. Eğer bu gerçekse pilotluk akıl işi değil. Hadi tamam gidiyorum. Şuradaki tuşa nasıl ihtiyacım olabilir?
Ben kahveyi buraya getireceğim.
Harbiden kanka bu tuşların hepsi bir boka yarıyor mu harbiden ya? Bu da biraz şov gibi geldi bana ha.
Ne kafe?
Evet.
Nasıl yarıyor ya?
Yarıyor oğlum. Hepsi farklı aviyonin.
Ha yok amına koyayım, şov için koymuşlar ya.
Ne pardon pardon oyun oyun derken?
Avronin kim lan? Amoniyim derken.
Hadi oradan.
Kaptan devreye giriyor.
Seydo ablan hostes, bu gerçek mi?
Çek bakayım elini kendine çek.
Kullanıyor. Başka hiçbir şey.
Onun ne abi yavaş
Bu uçak normalde gerçekten böyle mi? Buralarda tuş var mı? Çok, çok teşekkür ederim. <laughs> İnan ben de bu soruyu
Pistten kalkış yapsana abi.
Kanka ne oluyor sana?
Spor.
Değil amına koyayım ya.
Türbülansa girdik oğlum.
Öyle mi giriyor? Burada yiyeceğim abi.
Aa burada yiyebiliyor muyum?
Her gelen bir yeri pandikledi. Şu şekilde Tekirdağ köftesi geldi. Bana sorarsanız.
Neyi?
Yemek yerken biliyorsunuz çekmeyi sevmiyorum. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Reisler de sever, hem nasıl sever.
Aracımız hazır. Hoş geldiniz.
Kanka hiç şaka yapacak halim de kalmadı arkadaşlar. Deli gibi mayıştım. Bir an önce gidelim alalım çıkalım şu evi hadi.
Bu adam iyice rollendi abi. Bu ne oğlum?
Sen ne yapıyorsun kanka?
Ne oldu? Matkap almaya mı geldin? Ne yapıyorsun sen matkapla ya? Ben bugün kesin ben bugün kesin öleceğim beyler, haberiniz olsun.
Hayırdır Eray? <laughs> Evdeki tamir işlerini subalcı mı yapıyor ya?
Evet, evdeki tamirleri subalcı yapıyor. Ben mi yapacaktım bir de?
Çatlatıyor mu lan kendini?
Uçaktan falan inince böyle bir göğsüm kabardı.
Ne alaka uçakla?
Çok başka şeyler hayal ettim ben. Boş
Ne yapacağım oğlum ben?
Attan inmedik.
Ben yayındayım amına koyayım. Erkek dediğin evinde oturur.
Hadi gidek gidek gel gidek.
Doğru diyor.
Kadın iş yapacak evde.
O köy yolunu da vereceğim gel.
Ya bak gidemedik köy yolu, köy yoluna hiçbir zaman gelemiyorum.
Sedo sen bu şarkıyı bilmiyorsun.
Bağırman gerek.
Ses çıkarıyorsun. Şemsettin bir alıntı mı diyorsun? Evet. Bunun peşine bir Robert Hip Hop düşsün çok acilinden. Gene günah.
Oğlum Robert Hip Hop beni röportaj yapmak için çağırmış amına koyayım. Ben ne alaka ya? Ben onu anlamadım bak. O adam rapçilerle yapmıyor mu röportaj? Ben ne yapacağım amına koyayım? Rap'in gelişmesi hakkında ben bilgi mi vereceğim amına koyayım ya?
Almıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Siz herkesi haftalık.
Ya ne gideceğim amına koyayım?
Oradayız, suratıma bak.
Yani başka bir şey yapıyorsa gidelim de ben kanalın konseptine uymuyorum ki.
Öyle. Orada
Bilmiyorum, senin de bir parçan var.
Katliam şarkısı mı?
Evet.
Ya yok.
Ben ilk kez ev alıyorum abi.
Ben bu hayatın acemisiyim, sakın beni üzme.
Bu da bana karşı bir uyarı. Güzel olmuş, yerinde olmuş. Ölürsen bir daha dene! Elime neyine bakılır hiç bilmiyorum ama önce bir bahçeden başlayalım. Burası kış bahçesi, Türk yaz bahçesi. Domates ekerim.
Holi için de güzel olur orası.
Evet, holiyi de göreceğim.
Sadece domates mi, biber falan, marul bunlar gelmedi mi? Karpuz.
Ona karar veririz şimdi mi ekeceğiz ama? Balonları şişirsenize sürpriz için.
Evet, onu yapıyorum.
Ben bu evi alacağım.
Bu arada ben bu
bu bahçeyi yatağı bile buraya atsam efil efil yatar. Bak ben Paris'in Hilton Oteli'nde de kaldım. Merter'de iki artı bir elli senelik binada. Sor bana neresi daha rahat?
Bu da, bu da geliyor mu içinde? Bu da geliyor mu?
Ama hikayenin ağzına sıçtı.
Evet.
Sor bana nerede daha rahattın?
Nerede?
Gözünü kapayınca duvarları görmüyorsun. Bu bizim mi oluyor değil mi abi? Ciddi mi? Evet. Tamam. O zaman zaten kapı İ B A N gönderebilirse.
İ B A N şekli mi Kuzey?
Her şeyi öyle narkotik gibi incelemene gerek yok.
Ne yapıyorsun sen?
Mutfakla salon bir zaten. Çağımızın hastalığı diyebilirim. Avizemiz de var. Daha ne isterim ki bu yaradan?
Şeref sen çizgi film falan mı sanıyorsun?
Komik olsun diye yapmadım.
Çizgi film falan
Anneme ev hediye ediyorum ve iki balonla mı kutluyoruz bunu?
Üç tane üç. Üç tane üç. Annen artık hiçbir şey ısırmayacak.
Ne diyor abi?
Hayır yapma.
Amına kodumu. Ev sahibinin yanında. O ne lan?
Onun sikiyim.
Kanka ben duş almaya buraya gelirim. Işık sezdim burada bu.
Ev sahibi sen olmayacaksın mı artık? Değiştirirsin.
Çok dürüst bir hareket gelmedi. Odası da geniş buraya, bayağı genişlikte kalırsın. Ona bir oda ver baba. Bir odası olsun. Dur açacağım. Peki.
Dur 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 kırdın amına. Sadece şurada şu neyse abi bence
Nereye çıkıyor burası?
Tamam çıkmayalım ya. Burada mı oda?
Oda oda.
Oo, burası küçük de olsa gardırop var ama. Kapıyı kapasana bir kapıyı. Adam şu an farkında değil hiçbir şeyin. Buraya üç milyon istiyor ama bu gardıroplar falan <laughs> zaten evde üç milyonun nevale mevcut. Biz evi yanına promosyon almıyor muyuz?
Kaç metrekare onu biliyor muyuz?
Bilmiyorum. Nasıl yani? Ya onu mu getir? Dört erkek bir odaya kapalı kendimize. Gardırop bir ölçelim.
Gel bir ölçelim abi.
iki metre gardırop.
O zaman burası da
iki dokuz yüz eder. Burası iki dokuz yüz eder. Soracağız.
Buyurun. Buyurun. Yanıyorlar yanıyorlar.
Kaldık.
Niye kapıyı?
Oğlum annenin evini kevgire çevirdiler.
O ne demek?
Al, al bunu. Testo yapıyorlar ya.
Bu ampul de mi var içinde? Annem burada çok eğleniyor. Kapıdan çıktıktan sonra böyle dönünce bak şu yolun sonu deniz. Uçsuz Manzarası ve buraya giremiyor mu?
Güzelmiş lan ev bu arada.
Yunan evlerine benziyor.
Ne demek?
Sezon kapalı.
Lan üç milyon vermiş. Buradan direkt kumsala çıkıyor. Ananın amına örümcek. Örümcek. Korktun mu? Benim için duygusal yani yani ilk kez böyle. Tabii mülk bizim değil, mülk Allah'ın, biz burada.
Yapma şunları ya.
Abi eski günleri hatırlama.
Islatmayı tam anlamıyla yapacak mıyız? Canerizma.
Genç kızların gözdesi Mert Yazıcıoğlu böyle dalıyor suya.
Oğlum deli misiniz amına koyayım?
Yukarıda yukarıda. Yukarıda.
Şimdi. Kim atıyor taşı?
Hamza sikerim.
Niye taş atıyor?
Ma.
Ne yaptık ki? Ne yapmış? Atma Hamza.
Geldi az önce gel.
O ne? Donunu sallıyor. Lan niye donunu çıkar? Haksız sallıyor. Amerika filmi mi? Şelalede yüzüyor o zaman.
Bak bak bak. Oğlum suratıma niye tükürüyor?
Hamsi çek, hamsi çek.
Ne oluyor? Son bir dalalım, sonrasında anneme sürprizi yapalım. Biz yani niyetimizden çıktık. Tek derdimiz boxer'la yüzmek. Oğlum mermi gibi geliyor. Annem ne yapıyorsun?
İyiyim be anneciğim, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Ya şu ev var ya.
He.
Ona bir son kez gidip hemen bakabilir misin? Adam çıkacakmış galiba. Ona göre kapora yollayacağım sen beğenirsen.
Tamam da şey mi, anahtar var mı yani?
Adam işte bekliyormuş seni. Çok hızlı gidebilir misin? Ona göre adam çıkacakmış.
Tamam, giderim, tamam.
beş dakikaya gidebilir misin? beş dakikaya çıkacakmış adam.
tamam, Giderim hemen, beş dakikaya gidiyorum.
Tamam annem. Tamam, bana haber ver ona göre ama.
Tamam hadi öpüyorum.
Tamam hadi öpüyorum. Tamamdır. Nola nola. Adam sokak lambası gibi, deccal gibi boya baksana. Umarım olanların farkındasınızdır. Çok anlatmıyorum ama annem geliyor şimdi. Biz de eve saklanacağız ve ona bir sürpriz yapacağız konfeti eşliğinde. Bakalım gel.
Gerçekten oluyor.
Kanka annem gelmiş bahçede şu an. Hadi hadi hadi. Ne bu, anneme tuzak mı kurdun? Sürpriz kadının üstüne kafayı vursa anne böyle.
Kanka harbiden yine çıplak amına koyayım ya.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir.
Patladı bakalım.
Patlamadı amına koyayım. Helal olsun.
Helal olsun. Oğlum kadın ağlıyor.
Ne oluyor amına koyayım?
Sen oturuyorsun sonra benim oğlan geliyor. Nereye de sen kes o zaman.
Nereye kesin?
Aldın mı anne?
Bıçak yok, şöyle kes bakalım.
Alkış.
Hayırlı olsun.
Ciddi mi diyorsun annem ya?
Seviyorum.
Başkası da olabileceğimizi düşündün sen hala.
E, herhalde beş dakika.
Sana niye böyle bir sürpriz yapsınlar anne? Kim sana niye yapsın? Salona geçelim, ekibinde sana ev hediyeleri var. Gel otur anne.
Ne kadar titizliğe ve temizliğe
Oğlum silah çek.
Bildiğim için şöyle çam çoban.
Yok artık Furkan ya.
Evinizin ilk klozet fırçası benden olsun istedim. Ve çam
Ya kadına ne almışlar amına koyayım ya.
Almak istedim sana.
Neyse.
Her türlü kullanabilirsin.
Abla ben sana tablo aldım.
Ben şöyle bir paspas aldım.
Oo çok güçlü.
Abla hayırlı olsun, ilk bardaklarım benden. Ama ben tablo da aldım. Tabloyu göster.
Niye annem tabloyu kabul etmedi?
Annem o tabloyu ben parçalayacağım.
Hayırlı olsun. Güzel.
Ben sadece tapu kadastroya gitmek istiyorum.
Tablo ne
Kanka bak bir şey diyeceğim.
Bak yazıyor işte.
Oo, köpürmüş o. Ben düğünümde takı olarak
Kanka bu karısına mı peki? Lan o ne? Baba seni uyutacaklar.
Aa işiyor bak. Büyük özlem.
Böyle heyecanlanınca işiyor. Hadi gidelim sevdik.
Güzel, güzel video, güzel. Güzel.